Namazla ilgili şüpheler. Şüphe nedir biliyor musun? Yani emin olamama, tereddüt etme ya da hepimizin bildiği kararsız kalma hali. Namazdaki şüphelerin hikayesi bayağı uzundur. Mesela kaçıncı rekatı kıldığımızdan veya abdest alıp almadığımızdan şüphe etmek gibi. Peki söyle bakalım, hangi şüpheler dikkate alınmaz? İşte geliyor. Birincisi, çok şüphe eden kimsenin, yani taramalı silah gibi her şeyden şüphe eden kimsenin şüphesi. Mesela son kıldığı 3 namazın üçünde de bir şeylerden şüphe edenler. Böyle kimseler şüphelerini dikkate almamalıdır. İkincisi, yeri geçtikten sonra edilen şüpheler. Mesela secdedeyken Fatiha'yı okuduk mu okumadık mı diye şüphe etmemiz. Burada da Fatiha ile sureyi geçtiğimiz için şüpheyi dikkate almamalıyız. Üçüncüsü ise namaz bittikten sonra yoksa ben namazın rekatlarını eksik ya da fazla mı kıldım diye şüphe etmektir. Ama namazımız bittiği için buradaki şüphemize de itina etmemiz gerekmez. Namazımız geçerlidir. Bunları öğrenmek iyidir tabi ama esas doğrusu namaz sırasında bütün konsantrasyonumuzu namaza yöneltmek ve namazdan başka her şeyi boş verip dikkatimizi sadece ve sadece Allah'a vermektir.